Bak bunlar bizim için Pardon canım gene mahalledeyim İmajlarınız da baya komik Modus baba bizi hiç sorun değil Benim gibi olduğuna hadi farz et Arabanı çeksene sana zahmet Tomas gel be koy kafa kasket Onlara benden bahsedecek Bir duman dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes Böz. Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yorma sen sesini kes Zarlar. saatte alternatif Şavri koltukta es kasa Kuzenler benimle giyer kefen Madem huzurlu yaşam bize haram <laughs> Alayına falan filan Hepsi neden beni taklit eder Kolay <laughs> para yeni tarif En kısa zamanda Mercedes Benz Ne güzel gözüktün dikiz aynamdan Yakışırdı Mercedes Benz Günün birinde dostlarla para sayacağım Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Dokunma hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert. Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokunma hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Orta parmak fik dinamota Kaçamam asla İstanbul'dan Çocukluk yalan pardon maman Çek patinaj baba gaz ver Full kamuflaj sanki asker Bizim ekip hiç sana gelmez Önümden çekil piş takmaz ki Prosporus manzara keyfim yerinde Esinti yapma sadece izle